Bugün futbolcuların kullandığı bütün futbol malzemelerinin çakmalarını aldım ve orijinalleriyle karşılaştırıp testler yapıyoruz. İlk ürünümüz krampon. Önümde iki farklı krampon var arkadaşlar. Bu kramponlardan hangisinin orijinal hangisinin çakma olduğunu gözümü kapatıp tahmin etmeye çalışacağım. İlk bu kutuyu açarak başlıyorum. Güzel bir krampon. Dokusu falan iyi. Direkt ilk baktığım şey şu aslında. Sonra diğer krampona bakalım. Bu da aynı. Gerçek bir futbol gurmesi miyim değil miyim? Buradan anlayacağız bunu. Bir ses testi yapalım mı? Ne dersiniz? Bu daha dolu geldi ses. Bak daha tok geldi bunun. Hafiflik olarak baktığımda da iki krampon aynı gibi. Bu gayet sert. Orijinal olma olasılığı yüksek. Tabanları bükülmüyor çünkü orijinal kramponların. Bak bu yumuşak, bu yumuşak. İşte yakaladım. İşte yakaladım. Bu, bu sahte krampon. Açıyorum gözümü. Yes. <laughs> Zaten benim kullandığım krampon arkadaşlar. Diğeri de yeni alınan çakma Adidas Crazy Fast'in Messi versiyonu. Şu harekete kadar hangisi gerçek hangisi sahte gerçekten tahmin edemedim. Şimdi hazırsanız bu kramponları test edelim. Bakalım hangisi testlerin kazananı olacak. Kramponları sırasıyla top sektirme, uzun pas ve şut testlerinden geçirdik. Top sektirme testini çakma krampon, uzun pas testinde orijinal krampon geçti. Geriye kalan en önemli olan testimiz şut testi. Kramponlar bir bir beraberlikle ilerliyor. Şut oyununu kazanan krampon totalde oyunları kazanmış olacak. Hemen kenara koyuyorum ve orijinal kramponumla başlıyorum. beş topum var. Ceza alanı dışından, yayın içinden şut atıyorum. Hazır mısın Osman? Kaleye aldık Osman'ı. Bir de bir gelsin. Direkten girdi. Bir de bir. Bir de bir. Kaldı dört topum. Yakın köşe deniyorum. Filelerde. Üçüncü şut, artık pozisyonumuz topun yeri biraz daha kaleye doğru olduğu için yüz vuruyorum. Ayak içi vurmuyorum. Yön değiştirdi. Haydi Osman. Osman'ı biraz gazlamak lazım yoksa iyi kalecilik yapmıyor arkadaşlar. Son iki topum. Çataldan aldı. Son top. Dörtte üç gol. Gel bak son şutumu da Arda Güler friki yapalım. Yayın dışından vuralım. İçeriden vurduk hep. Yan ağlar. beşte dört gol. Şunu düşünün arkadaşlar. Diğer krampon ayağımda nasıl duruyordu? Bu nasıl duruyor? Siz kararı verin. Ben sizi yönlendirmek istemiyorum. Şut atacağım. Kaleci olsanız ayağımda bu kramponu görseniz ne düşünürsünüz? Diğer kramponu görseniz ne düşünürsünüz? Onu bir yorumlara yazın. <laughs> Bekliyorum. Geliyor ilk şut. Bakalım bununla istediğim falsolara verebilecek miyim? Biraz daha altta kaldı top. Topun altına giremedim. Alçak gitti kaleye. Ayak yüzü denememiz gelsin o zaman.
Oo, bu kramponla şutlar daha yerden gidiyor ama daha sert gidiyor. Bunu gördüm çünkü az önce de giden yerden giden topu son anda çeldi. Tutamadı. ikide bir gol. Ama biraz daha yüksek denemem lazım artık. Bruh. Direkt dibi. Sert bir şut gelsin mi? Gol atmamız lazım artık. Yoksa işimiz iş bu kramponla. <laughs> Oo. Son top, son top. Hemen ayağımız alışmışken. Bu arada arkadaşlar dar kramponlar topu daha iyi hissediyor. Bunu söyleyeyim size. Daha hakim oluyorsunuz. Kaç gol kaçırdık? İki mi? O zaman diğer krampon kazandı.
Kramponları karşılaştırdığımız bu bölümde kazanan orijinal krampon oluyor. Şut farklarının yanı sıra iki kramponda da bariz fark kalıplarıydı. Çakma krampon aynı numara olmasına rağmen ayağımı sıktı ve ağrı yaptı. Bu da şutlarıma olumsuz yansıdı. Sıradaki ürünümüz futbol topu. Önüme bir orijinal Süper Lig topu, bir de halı sahalarda sık kullanılan çakma futbol topu olmak üzere iki farklı top gelecek. Bakalım testleri hangi top geçecek?
Hazırsak futbol topu gelsin arkadaşlar. İkisini aynı anda alayım <laughs> mümkünse. Tamam bak, ilk dokunuş, ilk temas. Birinin yüzeyi daha kaygan. Bak bu daha kaygan bir yüzeye sahip. Bunda tırtıklar var. Tırtıklar var. Bu, bu kolay oldu. Süper Lig topunu kullandığım için biliyorum yüzeyinde tırtıklar vardı. Umarım doğru gidiyorumdur ama bu biraz daha kaygan bir top. Kontrolü falan zor. Bu orijinal top diyorum. Bu da çakma futbol topu. Açıyorum gözümü. Yes! <laughs> Doğru tahmin ettim. <laughs> Çakma futbol topunu buldum arkadaşlar. Halı sahalarda müthiş goller attı futbol topu. Bu topa birçoğumuz aşinayız. Ben de öyle halı saha maçlarında çok fazla <laughs> golüm var bu topla. Şimdi sahada şovumuzu yapalım bakalım hangi top testi kazanacak.
Bu bölümde futbol toplarını falso ve şut testlerinden geçiriyoruz. İlk testimiz falso. Kaleye yakın mesafeden uzak köşeye falsolu gol atmaya çalışıyoruz. Her topla beş atış hakkımız var. Bakalım bu testte başımıza neler gelecek.
Gel bak benim gözümden bak. Seyircilerimiz görsün. Buradan falsolu arka direğe doğru, çatala doğru şut atacağım. İlk fake topla geliyor. Fazla altına girdim. İkinci şutum geliyor. Yakın, yakın. Şimdi kalecimiz de nereye vuracağımızı bildiği için oraya doğru pozisyon alıyor ama yakın köşeye de vurabilirim. O da falsolu sayılır. Onu söyleyeyim. Oo! <laughs> Topun döndüğü yere bakın. Az daha falso alsa tam çataldan gol giriyordu. Direkten döndü. Ama kötü bir haber. üçte sıfır gol. <laughs> Çataldan girdi. İnanılmaz gol. İnanılmaz falso aldı. Bu topla bu golü beklemiyordum. Tamam, halı sahada falan küçük kaleye atıyoruz ama orada çok falsolu şut atacağımız bir alan olmuyor. Büyük sahada ne yapacağını merak ediyordum bu topu. Çataldan çok iyi gol girdi. Bir gol daha, bir gol daha yan ağlara. Bu defa yan ağlar. Bu topla beşte iki gol attık. Bakalım Süper Lig topuyla nasıl falsolar vereceğiz.
Topu direkte gördüm biliyor musun? Dokunmasa direkten gol girmişti. Laps diye girdi. Laps diye. Nevzat baktı kaleye, iyi bir falso. Crossbar. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Üst direkten döndü. on iki top, muhakkak gol lazım. Gole bak be. Tam yana ağlar. Direğin dibi ya. Az daha sağ olsa direğe çarpacak zaten. Direkten girecekti. Tam filelerin direkle buluştuğu noktaya güzel bir falsolu gol. Falsolu testin gol olarak kazananı bu oldu ama çatala giden gol müthişti. Özetle şunu söyleyebilirim bu top hakkında. Arkadaşlar bu top olmuş üç bin sekiz yüz lira. Süper Lig'deki adamlar <laughs> oynuyor bununla. Bununla da tamam halı sahada falan oynuyoruz ama gayet iş görür bir top. Fiyat performans olarak alınabilir bir top olarak düşünüyorum ben. Golde gördünüz zaten. Ayak varsa her türlü atıyorsunuz. Şimdi ama erken konuşmayalım. Sıradaki testlere geçelim. Karşıdan cepheden şut testimiz var. Onlarda ne yapacak bu toplar göreceğiz. Şut bir. Yanalara. Bir sağ köşe yaptık, bir de sol köşe yaparım diyorum. Üstten out. Çok seviyorum. O köşeyi çok seviyorum. Güzel goller geliyor oraya. Devamı gelecek. <laughs> Kaleci. Demek sola iyi gitmiyor bu toplar. Sola vurduğum bir tanesi üstten gitti. Bir tanesi kaleci kurtardı. O taraftan ümidi kestim. Diğer topla atmazsak hatırı kalır. Gelin onunla vuralım. Nereye gittiğini gördün mü? Çatalın da üstüne gitti ya. Olacak şey mi ya? Şut iki. Direkt dibi yerden. Gol iki. Haydi son iki top. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Muslera olsa yemişti onu. Livakovic de yemişti. Zaten yiyor Livakovic böyle goller arkadaşlar. Geçen maçta da Alanya'ya verdik ya bir puanı. O aynı golü yedi. Bu testin de kazananı orijinal futbol topu oluyor arkadaşlar. iki sıfır oldu. Diğer testlere gerek kalmadı. Ya baktığınızda bu toptaki şutlar daha istikrarlı gidiyor. Falso ve şut olarak genel anlamda böyleydi. Ben sadece skorları belirtiyorum. Siz de tercihinizi yorumlara yapın arkadaşlar. Yani fiyat performans olarak bu bence yine ama bu da daha istikrarlı bir top diyebilirim. Futbol malzemeleri videomuz. Kaleciler, sizleri de unutmadık. Ne test ediyoruz? Kaleci eldiveni. İki farklı eldiven var. Elime aldığımda ağırlık olarak bir fark görmeye çalışıyorum. Şu biraz daha ağır bir eldiven. Onun dışında iç kısmı, lateks kısmı çok önemli. İkisi de yapışkanı gayet iyi. Hatta bu biraz daha iyi. İşte bu sesi duyuyorsak bu kaleci eldivenidir. Buna da bakalım.
Bundan gelmiyor ses.
Kaleci eldivenlerini doğru tahmin edemedim. Bunun sebebi orijinal eldivenin uzun süredir kullanılmış olması. Bu sebeple çakma eldivenin iç kısmı daha yeni ve bu durum beni yanılttı. Eldivenlerin içlerini ıslattık ve sırayla üç test yaptık. Birinci testte topun tutuş açısını değerlendirdik ve her iki eldiven yüz seksen dereceye kadar topu tutabildi. Sonrasında top tutuş testine geçtik fakat bu testte hiçbir şey beklediğimiz gibi olmadı.
beş tane yüzüne sert blokaj. Bakalım beşte kaç tanesini tutabilecek. birde bir. Son anda tuttu. Güzel. Geliyor. ikide iki. Osman hafif elinden kaçırdı, gördük. Laps diye yapıştı. Çok iyi. dört. Bu da son. beşte dört. birde bir. Daha sert geliyor. ikide iki. Eldiven yeni ya, laps diye yapışıyor topa. Çok iyi. Eldivenleri gördünüz. İkisi de gayet iyi aslında ama bu yeni olduğu için toplara daha güzel yapıştı. Ve blokajda da gayet iyi tuttu topları. O yüzden bu testin kazananı bu eldiven oluyor. Ama yeni olmasının faktörünü de unutmayın tabii. Elimde eldivenler, top ve iki tane de kapak var. Ne yapıyoruz bu testte? Eldivenlerin yumruklama seviyesini ölçüyoruz. Dışındaki madde sert demiştim. Bunda bayağı ince demiştim. Bu fark ettiriyor mu? Bunu test edeceğiz. Sana adil olması açısından elimle iki tane yüksek top atacağım. Sen de sana gelen topu tüm gücünle yumruklayacaksın ve topun düştüğü noktaya kapakları koyacağız. Bakalım hangi eldivenle topu daha uzağa yumruklayabilecek Osman. Evet, top tam olarak buraya düştü. <laughs> Buraya düştü Osman'ın topu. Eldiveni de yanına koyalım. Geliyor. Bu <laughs> kornere daha uzağa düştü ama beklemediğimiz bir noktaya düştü. Mesafe olarak da aslında göstermeye çok da gerek yok. Direkt buraya düştüğü için daha uzağa. Tam oradan arada bir dört beş metre daha fark var. Gelsin şöyle bir çift buraya, bir çift buraya. Şöyle bilek kısmından başlayayım, tamam mı? Gayet futbol çorabı. Bu da gayet futbol çorabı. <laughs> Alt kısımları kaymaz kısımlar asıl buralar zaten. Deniyorum, kaydırmıyor. <laughs> Şunun altına bakalım. Bu da gayet kaydırmıyor. Nasıl bir tahminde bulunacağım hakkında bir fikrim yok. Vay, yapana helal olsun. İkisi de birbirinden orijinal duruyor. Anlamak için biraz daha dokunmam lazım. Bunlardan biri sahte, biri orijinal ve ben tahminde bulunamıyorum. Tamamen sallayacağım. Bu orijinal, bu sahte. Açıyorum gözlerimi. Oo, bu mu?
Yanlış tahminde bulundum yine. Ama ya bu daha beyaz duruyor. <laughs> Bak farkı yakaladım hemen. Şurada bir üçgen var. Tek fark bu mu? <laughs> Tek fark bu mu? E, tabanlarına bakalım aslında. Bizim için önemli olan o kaydırmaz olayı. Ya buraya baktığında şunun kaydırmayan kısımları daha büyük. Bu daha büyük. Milim farkla daha küçük gibi duruyor. Tek fark bu mu ya cidden? Testlerde hangisi daha iyi, hangisi alınır, hangisi alınmaz. Şimdi aralarında da ciddi bir fiyat farkı olduğu için bununla test gerçekten önemli arkadaşlar.
Orijinal çorabı sağ ayağıma, çakma çorabı da sol ayağıma giydim ve kramponların tabanlarını çıkarıp kaydırmazlığı hep beraber test ediyoruz.
Arkadaşlar gördünüz, fark olarak pek bir farkı yok aslında. Bu kadar fiyat farkına değer mi? Bence kesinlikle değmez. Fiyat performans olarak bunu alabilirsiniz. Diğerinin fiyatı gerçekten çok yüksek. Siz de farkı gördünüz zaten.
Sıradaki ürünümüz tekmelik. Orijinal ve sahte iki tekmeliğimizin bacağımızı darbelerden ne kadar koruyabildiğini test ediyoruz.
Şimdi direkt elime attım. Sağlı sollu. Şöyle bir sesine bakayım. Lastik. Yine burada da bir tane. Ve bu daha küçük. Küçük olanları profesyonel futbolcular kullanıyor diye biliyorum. Tahminimi yapayım ben uzatmadan. Tahminimi bundan yana kullanmak istiyorum. Açıyorum gözümü. Hazır mıyız? Hala anlayamadım. <laughs> Hangisi orijinal bunların? Aa, buradan orijinali tahmin edebilirdim. Orijinal olan bu arkadaşlar. Şimdi bunun testi çok güzel. Hazırsanız hemen uzatmadan geçelim. Bunu buraya bu şekilde oturtuyoruz. Çorabı üzerinden çekiyoruz. Bundan çıkan şey bir çorap. Test edelim, rahatlığına bakalım. Adil olmak gerekirse siz maçta şiddetli koşarken bu alta gelecek, rahatsız edecek. Orijinal tarafında da kaymaması için içinden böyle şeyler çıktı ama gerçekten çok rahatsız. Deniyorum bakın, bunun şu cırtları var ya, bacağınıza batıyor maçta, çok rahatsız ediyor. Bu çok iş görmez. Bunun yerine ne kullanacaksınız? Flaster kullanacaksınız. Bu çorabı böyle çekip alttan flasterle bantlayacaksınız. Düşmeyecek. Kesin çözüm o. Bu acıtıyor. Bunu bir daha bir çıkarayım ben. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi çekicimiz var. Çekiçle birkaç tane vuracağım. Kaval kemiğimde ne kadar şiddet hissedeceğim, bunu anlayacağız. Hazır mısın? Orijinal olana geliyor. Koruyor. Bayağı koruyor. Gerçekten koruyor. Hiç canım acımadı. Bundan korkuyorum biraz ama. Bu da koruyor. Bu da koruyor. Çıkarıp vurmaya devam edeceğim. İlk başta kırılan bu testi kaybedecek. Daha hızlı vuruyorum.
İki tekmeliği test ettiğimiz bu bölümde çakma olan kırıldı. Orijinal olana çekiçle vurmama rağmen herhangi bir zarar almadı. Aralarındaki fiyatı da değerlendirdiğimizde orijinal tekmelik testi geçiyor.
İki farklı formamız var. Aynı takımın forması. Biri çakma, biri orijinal olacak. Formaları alayım. Gelsin önüme formalar. Şöyle iki farklı forma arkadaşlar. Bunları dokusuna bakacağız, test edeceğiz. Kumaş olarak direkt anlamaya çalışacağım. Bu daha ince bir kumaştan, bu daha kalın bir kumaştan yapılmış. Ben direkt tahminimi yapıp gözümü açıp bununla yorum yapmak istiyorum. Çünkü farklarını gerçekten merak ediyorum. Ben buna sahte diyorum arkadaşlar. Sahte forma bu. Orijinal forma bu. Açıyorum gözümü.
Doğru tahmin etmişim. Doğru tahmin etmişim. Şimdi farklara bakalım direkt hep beraber. Logoda renk tonu farkı var. Bunda da tam tersi, sponsor markası üzerine baskı yapılmış. Burada da tişörtün içine yapıştırmışlar. Logoda nakış aynı bu şekilde. Başka fark olarak renk tonu farkı zaten var, onu görüyorsunuz. Buradaki desenler farklı. Bir dakika, yeni bir şey buldum bak. Buradaki üç çizgi kabartmalı olarak orijinal formada. Sahtede, sahtede kabartmalı değil arkadaşlar. Yine desen olarak yapmışlar. Orijinal formada şöyle bir şey var. Boyun kısmında, ensesinde. Bunda kesinlikle öyle bir şey koymamışlar. Yaka kısmı da bayağı farklı ya bunun. Baktıkça fark buluyorum. Bunun yakası uzaktan bakınca siyah görürsün. İnce iki çizgi var. Kırmızı beyaz ince çizgi. Bunda direkt kırmızı <laughs> beyaz olmuş. Aa, eskiden hep şuna bakardık. Şöyle bir hurafe vardı. Şu logolar varsa gerçek derdik formaya ama <laughs> orijinalinde yok arkadaşlar. Orijinalinde sadece Aero Ready yazıyor. Diğer tarafında bir şey yok. Bunda iki tarafta da sahtesinde. Bunu nereden uydurmuşlar bilmiyorum ama koymuşlar oraya. Evet. Formanın üzerinde duruşu bu şekilde. Yakıştı mı yorumlara yazın arkadaşlar. Birazdan diğerini giyince hangisi daha çok yakışacak göreceğiz. Diğerini giyelim şimdi bak. Bak kral forma geliyor bak. Manchester United forması. Bu da medium ama ondan daha büyük, gördün mü? Nasıl yakıştı mı? Çıkar mıyım Old Trafford'a böyle? Ha? <laughs> Rahatlık olarak da kesinlikle daha rahat bir forma. Teri falan dışarı atacak delikleri var. Vücuda hapsetmez. Yazın da daha rahat olur. İçlikle giydiğimde de kesinlikle daha rahat hareket ediyorum. Bu bölümde önüme bütün futbol eşyalarımı aldım. İki tane çantamız var arkadaşlar. İki tane spor çantamızdan. Biri orijinal Nike. Diğeri de pazarda bize Nike diye satılan bir çanta. Ama hiçbir yerinde logo falan göremedim. Adam Nike çanta diye sattı bunu. Markası falan yok. Bulamadık. Öyle dümdüz çanta. Şimdi bunun direkt taşıma kapasitesi, rahatlığı ve tasarımı olarak üç aşamada puanlayacağım. Testler yapacağım. İlk neyimi koyuyorum? Topumu koyuyorum. Bireysel antrenmanıma gideceğim. Kramponumu aldım. Bu ayrı bir göz var burada. Kramponlarınız toz, çamur, toprak olduğunda bu bölüme koyuyorsunuz. Ne yapıyorum? Bir tane Manchester United formamı alıyorum. Yanına kaleci eldivenimi koyuyorum. Şurada da ayrı bir gözü varmış. O detayları gösterelim. Bunlar hep önemli. Buraya ne koyabiliriz? Flaster falan koyabiliriz gayet. Çorabımı güzelce iç içe katlayıp atıyorum. Tekmeliğim olmazsa olmaz. Önemli dedim arkadaşlar. Başka da ürün kalmadı galiba. Her şeyden koydum. İçi böyle şu an. İç rahatlığı görüyor musun? Hala alırı var. Bir bu kadar daha malzeme alır. Kapatalım. Bunu böyle alırsın. İster böyle gidersin. İster böyle gidersin. Bak burada böyle bir şey de var. En güzel yanlarından biri. Bunu takarsın. Böyle de bir sırt çantası gibi kullanırsın. Nasıl? Oldu mu? Çok fonksiyonlu bir çanta. Çok seviyorum bunu. Şimdi diğer çantaya dolduralım ürünleri. Bakalım parasına değiyor mu? Yoksa bunu da her şeyi doldurup gitsek de iş görür mü? Kalan futbol malzemelerimizin hepsini dolduralım buna. Topumu bir kenara koyuyorum. Formamı koydum. Çorabımı yapıştırdım hemen. Burada kaleci eldivenim. Burada tekmeliğim. Burada da kramponum.
Kapanacak mı? Kapanır tabii. Niye kapanmasın? Yanda gözü, yanda da burada böyle bir gözü varmış. Oraya da yine bir şeyler koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Daha küçük kibar bir çanta değil mi? Daha küçük aslında. Sırt çantası yapacak olsanız olur mu? Zor. Zor oldu. Bu da böyle güzel alınabilir, kullanılabilir bir spor çanta arkadaşlar.
Çantalarda taşıma kapasitesi orijinalde daha fazla. Rahatlıkları aynı derecede. Tasarım olarak da orijinal daha fonksiyonlu.
Futbol sahalarında kullanılan ama futbolcuların kullanmadığı bir futbol malzemesi. Düdük arkadaşlar, hakemler sıkça kullanıyor bunu. İşte bu Halil Umut Meler'in, Zorbay Küçük'ün falan kullandığı orijinal maç düdüğü. Bir tarafta da sahte düdük. Gelsin önüme bakalım. Sesinden tanımaya çalışacağım. Öttüreceğim ve elime alacağım. Hazırsak alayım. Ağırlık olarak bakıyorum direkt. Bir fark yok. Bunların ikisi de plastik. Ayda demir olmuyor muydu bunların düdükleri? Yanlış mı biliyorum? Bak birinden ses geliyor. Birinin içinde bir şey var, diğerinde yok. Hazırsak öttüreceğim çünkü hiç fark yok aralarında. Şununla başlıyorum, sesli olan. Bayağı iyi. Şunu da öttürelim. Oo, bu sesi hatırladım. Bu sesi maçlardan hatırladım. Bu orijinal, bu orijinal. Tahminimi yaptım. Orijinal, sahte. Şimdi Osman, iki tane düdüğümüz var. Sen bir kalecisin. Ben karşı kaleye gidip hakem olduğumda, düdük çaldığımda buradan ne kadar duyabiliyorsun maçlarda mesela?
Net bir şekilde duyuyorum ya.
İki düdükle de otuz, altmış ve doksan metre karşı kaleye kadar gidip düdük çalacağım. Bakalım ne kadar net geliyor. Mikrofonu da burada bırakıyorum. Siz de net bir şekilde duyun arkadaşlar. Siz de kararınızı verin. Evet, hafif bir kulak çınlaması.
Kulağım çınlıyor şu an.
Bu bekçi düdüğü gibi ya biraz daha, değil mi?
Bu
Düdükler de bu şekildeydi arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Size maç bitirişi gibi video bitirişi yapayım.